Ben bir gül şiiri okuyayım. Olur mu? Evet. Ee, bunu ben tecrit hücresinde... Ee, ...yeğenim daha ortaokuldaydı. Ortaokulda pırıl pırıl bir güzel kız, yeğenim... ...bana mektup yazmış, bir fotoğrafını göndermişti. O fotoğrafın arkasına yazmıştım. Gül, gül ki gül yüzünde binlerce güller açsın. Gül bahçesi gül yüzünden, sevgi topla demet demet. Sevgide güller açsın, güller sevgi dağıtsın. Sevgiyle bakıyor, gül gibi görüyorsan sen bahtiyarsın. Çünkü... E, ...sevgiyle bakarsanız mutlaka iyi şeyler görürsünüz. E, güzellikler arayan her zaman bir güzellik bulur. Yani iyi bakan iyi görür. Güzellik arayan her şeyde bir güzellik bulur. Sevgiyle bakıyorsanız gül gibi görürsünüz ve o zaman da bahtiyar olursunuz, niye kötülük arıyorum bu dünyada?